Çantalar, çantalar. Gel bayan ayır be, gel bayan ayır be. Ablacığım, Seda Sayan kıyafeti Nişantaşı'ndan çantayı benden alıyor. Efendim, tabii ki batan geminin malları bunlar. Efendim, hangi gemi? Titanic. Titanic'in malları bunlar. Gel ablacığım, tak kolunu, at havanı, çatlat kaynananı. Gel ablacığım, gel, gel, gel. Gel bayan ayır beni, gel bayan ayır beni, gel bayan ayır beni. Gel, gel. Bunlar dolarla, avroyla değil ablacığım. %100 yerli malı TL ile, Türk lirasıyla. Çantalar. Gel ayır, gel ayır. Hülya Avşar, Bülent Ersoy, Nurella Ivana Sert, Kim Kardashian, Adriana Lima. Hepsi ayaklarıma kapanıp benden alırlar çantayı. Gel bayan ayır be, gel bayan ayır be. Gel, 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 gel. Çantalar. Çantalar.
Dur polis!
Polis dur. Ne oluyor lan?
Çakma mı bunlar?
Gel, gel, gel. Bunlar aksiyon malları. Ablacığım bizde çakma mal olmaz. Eğer bunlar çakmaysa bütün pazar toplansın benim kafama çaksın ya.
Orijinal görmesek inanacağız.
Allah Allah. Çantalar.
Emanet nerede lan?
Emaneti emanet ettim.
Kimin emanetini kime emanet ediyorsun lan? Bana sinema yapma, beynini dağıtırım.
Yok abi, olur mu öyle şey? Tam getiriyordum, enselendim. Polis arkamdaydı. Ben de atlatayım dedim.
Lan uzatma! Çanta nerede çanta?
Abi işte ben de onu diyorum zaten. Polis arkamdaydı. Ben de emaneti şey ettim.
Sık kafasına!
Ama amana tezgahta abi, tezgahta, tezgahta.
Ne tezgahı lan?
Kim tezgah kuruyor bana?
Yok abi öyle değil. Harbi tezgah. Pazardaki çanta tezgahı yok mu? Polislerin eline geçmesin diye çantaların arasına yerleştirdim ben de.
Ne yaptın lan sen? Çantayı pazar tezgahının arasına mı sakladın? Ulan o çantanın içerisinde kaç milyonluk elmas var biliyor musun sen? Senin ben yaptığın işe... Koşun lan! Geri alın hemen! Çabuk!
Haydi beyler.
Hocam. Bir sorun var hocam.
Soracağım.
Hocam, Sırat Köprüsü kıldan incedir ya, üzerinden geçerken kopmuyor mu?
Şimdi Hicabi, yani eğer ağırlıklarınla üzerinden geçersen kopar tabii.
Nasıl dediniz hocam?
Yani şöyle Erol Efendi, şimdi günahlarınla beraber öte tarafa gidersen eğer, ipin de bir istiyap haddi vardır yani. İp çekmez, kopabilir. Kopunca ne olur Hicabi?
Ne olur hocam?
Aşağı düşersin.
Allah korusun hocam. Peki düşmemek için ne yapmak lazım hocam?
Ha işte düşmemek için yaşadığımız süre içerisinde bol bol sevap işlemen lazım Hicabi. Çünkü neden? Sevaplar hafifletir insanı. Böylelikle günahlarından kurtulursun. Kurtulunca da Sırat Köprüsü'nden rahat geçersin, ip kopmaz.
Hocam bu nerede yazıyor? Hangi kitapta? Kaynağı ne yani bunun hocam?
Ya Erol hocamız söyledi ya işte. Daha ne yapacaksın nerede yazdığını?
Olur mu Halil abi? Ben böyle bir şeyi ilk defa duydum.
Erol Efendi, sen Sırat Köprüsü'ne inanmıyor musun yoksa?
Ne alakası var hocam Allah aşkına? İnanıyorum tabii. Ama Sırat Köprüsü'nün koptuğu nerede yazıyor? Hiç öyle şey olur mu hocam?
Sırat Köprüsü'nün koptuğu nerede görülmüş Hicabi?
Vallahi hocam ben Sırat Köprüsü'nü hiç görmedim.
Zaten Sırat Köprüsü'nü göremezsin Hicabi. Onu ancak öldüğümüz zaman göreceğiz yani. Öyle değil mi Erol Efendi?
Evet hocam.
Sırat Köprüsü'nden sevaplarımızla geçmeyecek miyiz Erol Efendi?
Evet hocam.
Ben biraz önce ne dedim?
Hocam sevapla geçilir dediniz.
Evet hocam öyle dediniz.
O zaman itirazın ne Erol Efendi?
Ha, öyleyse diyecek bir şey yok hocam. Amenna.
Öyle Erol Efendi, öyle.
Tamam hocam.
Ha da beyler, hayırlı günler.
Allah razı olsun hocam.
İyi günler hocam. Allah razı olsun hocam.
Kuş gibi hafifledik yine. Her şeyi biliyor, her şey.
Mübarek adam. Gel.
Çantalar, çantalar, gel buraya, gel buraya, çantalar, çantalar.
Kardeş, kardeş bakar mısın?
Buyur ablam, bakıyorum zaten, buyur.
Kaç para bu?
Ablacığım o normalde 100, sana 75 olur ablam.
75 mi? Olur mu hiç canım ya? Adam mı soyuyorsunuz?
Ablacığım estağfurullah, niye kırıcı oluyor şimdi bak, 100'lü 75'e düştüm, o orijinal hakiki deri.
Ay bu mu orijinal hakiki deri? Ayol hiç mi deri görmedik? Basbayağı sunni bu.
Ah be yerli malı ablacığım benim. Bildiğin 3 tane deri var. Dana, koyun, öküz. Bu Afrika'nın en geçerli derisi olan Has, safkan bu kalemun derisi ablacığım. O yüzden bu rakam. Bu kalemun bildiğin gibi bulunduğu ortama adapte olan, uyum sağlayan bir hayvandır. Şimdi seni görünce suri deri kılıfına girdi. Anlatabiliyor muyum ablacığım? Ondan 75 lira bu çanta için bence bedava abla.
Hadi canım sen de.
Alma, san alma. Hava atıyor bir de bana ya. Çantalar, orijinal çantalar.
Hayırlı işler.
Gel bayan hayır bayan, gel bayan hayır bayan, gel, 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 gel.
Gel, gel, gel. Aferin Şevket, aferin. Sen adam olacaksın ha.
Oo, kardeşim ne yapıyorsun?
Hayırlı işler.
Hoş geldin.
İyidir. Harbiden tezgahlısın lan. Aferin sana ha.
Ne zannettin? Kontrole mi geldin sen beni?
Ya ne kontrolü be oğlum, Allah Allah. Geçiyordum öyle bir uğrayayım dedim.
Çay söyleyeyim mi?
Ne çayı Şevket? Hemen sermayeden yeme.
Lan ne olacak? Yemişim sermayesini, çayın lafı mı olur ya?
Ya bir tane Zehra'ya hediye alayım diyorum ama.
Beğendiğin varsa alabilirsin.
Oha.
Ne oldu?
Ulan Şevket bu çanta var ya.
Hı? Beğenmez değil mi pazar işi diye? Yenge şimdi bunları yemez.
Ulan ne beğenmezi, manyak mısın oğlum? Bu orijinal lan. Baya baya marka yani.
Yok be oğlum.
Ulan bana mı öğretiyorsun? Ben bilmez miyim hangisi sahte hangisi orijinal? Harbiden orijinal bu. Nereden buldun lan bunu?
Oğlum değil lan. Orijinal orijinal değil. Bunlar tezgah altında yapılıyor ya. Birebir. Çok iyi ama değil mi? Hı?
Orijinal diyorum oğlum sana, manyak.
Ne bileyim anlamadım. Toptancıda karıştı herhalde. Beğendiysen at çantaya.
Harbiden ben buna Zehra'ya hediye vereyim ya.
At oğlum, manyak mısın? Lafım olur ya, at.
Bir yerde hediye paketi yaptırırım nasıl olsa.
Aynen, aynen, aynen kardeşim.
İyi birader sağ ol. Hadi o zaman.
Eyvallah, yengeye selam söyle.
Yenge deyip durma Şevket. Delirtme beni ya.
Yenge, yenge.
İyi hadi hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz, uğrarım, gelirim ben sana.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah. Damat, vay be. Çantalar, çantalar, çantalar. Gel bayan hayır çantalar, orijinal.
Aa buradaydı.
Gel bayan hayır bayan dedik. Abiler geldi, tezgahın anasını ağlattı. Ne yapıyorsunuz abicim siz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Kardeşim bize şu boyutlarda beyaz bir çanta lazım.
Abicim bu var, bu var. Bunlar yangına karşı, tsunami'ye karşı, depreme karşı dirençli. Orijinal bu kalemun derisi abicim.
Aradığımız o değil.
Nasıl bir şey arıyordun abicim?
Vallahi buradaydı. Şerefsizim buradaydı.
Bize değil onu patrona anlatırsın.
Kardeşim bak. Şu çantanın altında beyaz bir çanta vardı ha.
Abicim ne bileyim, olan mallar burada. Al bak.
Kaçın, zabıta geliyor. Kaçın.
Gel bayan hayır be, gel bayan hayır be, gel bayan hayır be, gel bayan.
Ruhsatını göster.
Ne ruhsatı abi, araba mı kullanıyorsun?
Ruhsat kardeşim, ruhsat.
Ha tezgah ruhsatı. Ha, abicim tezgah benim değil. Şu an ben bir arkadaşın yerine bakıyorum. Kendisi şu an burada değil.
Kendisi nerede?
Abi kendisi mi yok mu olmuş, hipermetrop mu ne olmuş? Galiba beli tutulmuş, kalkamıyor. Ruhsat falan varsa ondadır yani, bende değil.
Kardeşim, ruhsat şu anda var mı yok mu?
Abicim ya şu an ruhsat musat yok. Bir anlayış gösterseniz ne bileyim çanta manta alın götürün, hediye götürün yani.
Bir de rüşvet ha. Toplayalım bu tezgahı.
Ne rüşveti ya?
Hem ruhsatı yok hem rüşvet teklif ediyor.
Alalım bunları içeri. Allah belanızı ver. Ne rüşveti ya? Ne yapıyorsunuz abicim ya? Bu tezgah benim değil, toplamayın ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz? Takip ediyoruz hemen. Başka çaremiz mi var?
Ekmeğimizin derdindeyiz ya.
Gol! Vay hoca ne haber?
Sezgin işim gücüm var. Seninle hiç uğraşamam oğlum şimdi.
Gel penaltı çekişelim. Yenersem çantanı alırım.
Çanta mı?
Evet.
Ne yapacaksın lan sen çantayı?
Değerli bir şeye benziyor. Birisini akıtır yolunu bulurum.
Allah Allah. Ben kazanırsam sen ne vereceksin peki?
Bir daha karşına çıkmam. Anlaştık mı?
Ulan vallahi güzel anlaşma ama bu çanta hediye be yavrum. Sana veremem.
Tamam hoca hemen ağlama. Geç kaleye, söz çantanı almayacağım. Ama bir pastanı yerim.
Allah'ım ya Rabbim pasta diyor başka bir şey demiyor ya. Tamam. Ama bak 5 penaltı çok işim var. 3'te anlaşalım tamam mı?
İyi tamam. Önce sen çek. Sen çekil Çiko. Bu iş onunla benim aramda. Sen karışma.
Geç kaleye. Sen kimle yarışıyorsun acaba ya? Gönder. Sezgin, bak baştan söylüyorum. Ağlamak yok. Hazır mısın? Sezgin annenle baban geldi ya.
Boş ver sen onlara, devam et.
Ne demek boş ver lan? Ne biçim çocuksun sen?
Gel penaltı çekişelim.
Gülten, Sezgin ne yapıyor?
Ne bileyim ben ne yapıyor? Sana sormak lazım.
Bak kaleye geçmiş gol yiyor.
Senin yüzünden gol yiyor.
Ne alakası var canım? Ben mi dedim ona kaleye geç de gol ye diye?
Ah vah, güzel çocuğum benim. Okuyup doktor olacaktı güya. Gelmiş burada top oynuyor.
Saçmalama Gülten, Allah'ını seversen. Ne alakası var ya? Ne alakası var ya? Bir kere futbol oynaması doktor olmasına engel değil ki. Bak Ahmet Çakar'a. Ahmet Çakar da doktor.
Ahmet Çakar futbolcu değil bir kere. Adam hakem yorumcusu.
Sen nereden biliyorsun Gülten?
Nereden bileceğim canım? Görmüyor musun adam televizyonda sürekli bas bas bağırıyor.
El alemin ne iş yaptığıyla ilgileneceğine biraz da bu oğlanla ilgilensen diyorum.
Asıl sen ilgilen. Görmüyor musun? Gelmiş çocuk okulu kırmış top oynuyor burada.
Sezgin, eşek sıpası. Oğlum sen niye bu saatte geliyorsun da top oynuyorsun be çocuğum? Ha?
Öğretmen bugün gelmedi baba. Dersler boştu.
Vay! Gülten Hanım, aldın mı cevabı? Bak, öğretmen gelmemiş.
Hayri, biz bugün okula gitmedik mi?
Evet gittik, ne olmuş?
Ne olmuş?
Ben de sana soruyorum Gülten, ne olmuş?
Öğretmen bize ne dedi?
Ne dedi Gülten?
Ne dedi?
Sana soruyorum Gülten, ne dedi?
Sezgin bugün okula gelmedi dedi.
Gelmediyse ne oldu peki?
Ne olacak canım? Demek ki Sezgin bugün okula gitmemiş.
İyi ama Sezgin de öğretmen gelmemiş diyor Gülten. Buna ne diyeceksin peki?
Hayri.
Evet.
Öğretmen okula gelmemiş olsaydı onunla görüşebilir miydik?
Görüşebilir miydik?
Görüşemezdik.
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 Sezgin, eşek sıpası. Oğlum biz okula gittik oğlum, öğretmenle görüştük. Biz nasıl o zaman böyle görüştük öğretmenle falan? Olmaz ki böyle, bak annen de böyle söylüyor.
Efendim yani çok affedersiniz karışmak gibi olmasın da. Acaba Sezgin okuldan ayrıldıktan sonra öğretmen okula gitmiş olabilir mi?
Yamansın hoca.
Ha, bak. Gülten, hoca ne diyor? Ben bir şey anlamadım.
Vallahi ben onu bilmiyorum Hayri de. Bu hoca kadın ruhundan anlıyor vallahi.
Ne alakası var Gülten, ne alakası var ya? Allah Allah. Bir kere Sezgin'in öğretmeni erkek, kadın değil ki.
Ay Hayri onu demiyorum ya. Şu elindeki çantanın güzelliğine bak, onu diyorum.
Allah Allah. Hoca efendi. Hayırdır inşallah. O elindeki kadın çantası değil mi ya?
Evet. Efendim ben bugün evleniyorum da.
Vay bak, bak.
Vallahi hoca hiç çaktırmıyorsun. O fıstığı aldın ha.
Sezgin, işim var oğlum. Hiç seninle uğraşamam. İyi günler.
İyi günler hoca efendi, iyi günler. Bak Gülten, bir de kalkıyorsun bana kadın ruhu, madın ruhu falan diyorsun. Ne alakası var? Hoca evleniyormuş, o yüzden taşıyormuş çantayı. Bir daha bilip bilmedi konuşma.
Aman be Hayri be. Benim ruhum yok mu? Yani ben kadın ruhundan anlanacak bir kadın değil miyim? Ya sen niye bana böyle çanta hediye etmiyorsun?
Allah Allah, sanki hiç çanta almamışız gibi. Daha önceden almadın mı çanta?
Ben küstüm. Gidiyorum.
Hadi be, asıl ben küstüm. Şuna bak, olay bir çantadan nerelere geldi? Yok ben kadın ruhunu anlamıyormuşum. Yok ben şuymuşum. Yok ben buymuşum.
Anlamıyorsun tabii.
Ne alakası var canım?
Anlamıyorsun. Ben sürekli kendime çanta alıyorum.
Allah Allah.
Sen bir güne bir gün olsun bana çanta aldın mı?
Ya parasını ben veriyorum al diye.
Almadın. Aman be Hayri.
Nasıl kaçırırsınız lan elinizden? Nasıl? O çantayı bulamazsanız... O çantayı bulamazsanız ulan! Sizi diri diri gömerim ulan! O çantayı bulacaksınız! Bulacaksınız ulan!
Tamam patron.
Zehra Hanım buyurun, size aldım.
Ne bu hocam?
Çanta. Size aldım.
Çok düşüncelisiniz. <gasps> Ay çok güzel hocam ve ben çantalara bayılırım. Çok mersi.
Beğendiniz mi gerçekten?
Tabii ki beğendim. Tam gelin çantası, nikahımda kullanırım bunu. Çok mersi.
Selin Hanım şu sahte nikah memurunu ayarlayabildi mi?
Tabii ki ayarladı. Selin'in bir arkadaşı bize nikah memurluğu yapacak. Siz sahte hoca işini çözdünüz mü?
Buldum. Tam karşınızda duruyor. Yok, henüz o işi halledemedim.
Hocam onu bir an önce halletmeniz gerekiyor biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum, biliyorum Zehra Hanım. Halledeceğiz bakalım. Efendim Şevket, ne oldu? Ney? Tamam, tamam. Geliyorum.
Ne oldu hocam, hayırdır?
Bir şey yok işte, rutin. Ben müsaadenizle gideyim.
Ne demek? Tekrar teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ulan iyi yine serbest bıraktılar seni ha.
Ya bırakacaklar tabii kardeşim, Allah Allah. Tezgah benim mi herifin? Rahatsızsa bana ne? İyilik yapalım dedik bana.
Oğlum adam sana tezgaha bak dedi. Memura rüşvet ver demedi ki.
Ya ne rüşveti be kardeşim ya? Sen deme bari ya. Beğendiğiniz çanta varsa alabilirsiniz dedim. Bunda ne var? Yani gönlümden kopuyor babında, iyilik babında. Suç mu yani?
Suç mu diyorsun lan bir de? Allah Allah, cinsin sen ha.
Yok kardeşim yok. Bende bir uğursuzluk, bir şanssızlık var. Bir okuyup üflesene be.
Şevket, sana var ya bir okurum, bir üflerim, tamam mı? Feleğin şaşar. Hadi yürü.
Kardeşim.
Ha?
Çaktırma, bir dakika dursana. Ani hareket yapma, takip ediliyoruz.
Ne oldu? Nasıl yani? Kim lan?
Bilmiyorum, anlamadım.
Nerede?
Arkadalar, bakma şimdi. Büyük ihtimal bu dövüşte para kaybettirdiğin adamlar var ya.
Hı.
Onlar olabilir.
<laughs> Olur mu olur. Her şey bizi buluyor zaten.
Ne yapacağız?
Ya burada rahatız. Karakolda bir şey yapamazlar da.
Ne yapacağız? Burada mı yatacağız?
Yok. Üç deyince. Sen oradan, ben buradan.
Ha.
Meydanda buluşuyoruz, tamam mı?
Tamam.
3.